Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin yirmi bir yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifi hakkında şahsım adına konuşmak üzere söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Türkiye Cumhuriyeti dokuz Temmuz iki bin on sekiz tarihinden bu yana yaklaşık otuz aydır Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle yönetilmektedir. iki bin yirmi bir yılı bütçesi Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin üçüncü bütçesidir. Yeni sisteme geçiş her türlü eleştiriye rağmen son derece uyumlu olmuştur. Parlamenter sistemdeki gibi hükümet krizleri söz konusu olmamış, hükümet kurulma sürecinde yaşanan uzun süreli gerginlik ve çalkantıların hiçbiri vuku bulmamıştır. Seçimin akabinde seçilmiş Cumhurbaşkanı kabinesini süratle oluşturmuş, hızlı bir şekilde ülke gündemine ve temel meselelere odaklanmıştır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi şu anda demokratik kurum ve kurallar çerçevesinde sağlıklı bir şekilde işlemekte ve ülkemizi yönetmektedir. Yeni hükümet sistemiyle birlikte kalıcı istikrar sağlanmış, hızlı ve etkin icraat sistematik hale gelmiş, güvenli huzurlu Türkiye'nin yolu inşa edilmiştir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle milli güvenliğimize ilişkin kararlar daha hızlı, daha etkin, daha isabetli şekilde alınmaya başlanmıştır. Tüm dünyayı etkisini altına alan Covid on dokuz salgını karşısında devletimiz dünyanın gıpta ettiği bir sağlık politikası izlemiş, sağlık çalışanlarımızın özverili mücadelesiyle bu salgınla başarılı bir şekilde mücadele edilmiştir. Aynı zamanda hem terörle hem egemenlik haklarımızı koruma kararlılığı ile ülkemize kasteden tüm şer odaklarına karşı çok cephede dirayetli ve cesaretli askeri ve siyasi mücadele verilmiştir. Türkiye on beş Temmuz FETÖ hain darbe girişimiyle başlatılan ülkemizi işgal planının çok cepheli olarak devam ettirildiği süreçte tüm tehdit ve saldırılara daha güçlü, daha etkin bir şekilde karşılık vermiş ve terör örgütüne karşı dimdik ayakta durmuştur. Devletimiz P K K terör örgütünün belini kırmak, huzuru, barışı, ülke güvenliğini sağlamak ve savaştan evlerini terk etmek zorunda kalan ülkemizdeki Suriyeli sığınmacıların vatanlarına emniyetli bir şekilde dönüşlerini sağlamak maksadıyla sınır ötesi harekatları devreye koymuştur. Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı, Bahar Kalkanı harekatlarıyla güney sınırımızda oluşturulmak istenen terör devleti projesi çöpe atılmıştır. FETÖ, P K K ve DAEŞ başta olmak üzere terör örgütleriyle daha etkin bir mücadele kararlılıkla ve tavizsiz devam ettirilmektedir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin sağladığı hızlı, etkin karar alma mekanizmasıyla ekonomik dönüşüm ve değişim süreci de daha koordineli bir şekilde yönetilmektedir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak Türkiye'nin büyümesi ve gelişmesi, daha güçlü bir ülke olması için demokrasi, insan hakları ve hukukun üstünlüğü esasında ekonomik ve sosyal olarak süratle yol alabilmemiz için atılacak yeni adımların Türkiye'nin gücüne güç katacağını değerlendiriyoruz. Özellikle iki bin on sekiz yılı Ağustos ayından itibaren finans sistemimizi hedef alan, küresel güçlerin saldırıları sonucu döviz kurundaki yükselişle başlayan finansal dalgalanma, faizde enflasyona, büyümenin negatife dönmesinden işsizliğin artışına kadar pek çok zincirleme etkiye yol açmıştır. Türkiye, tarihinin en büyük ekonomik saldırılara maruz kalmasına rağmen zamanında alınan etkili tedbirlerle bu saldırılar boşa çıkarılmış, ekonomik istikrar sağlanmıştır.
iki bin yirmi yılının başından itibaren dünya ekonomilerinin Covid on dokuz salgını ile mücadele çerçevesinde mevcut duruma göre şekillendiği ve tüm dünya ekonomilerinin bu salgından olumsuz etkilendiği açıktır. Devletimiz aldığı tedbirlerle bu salgından en az ekonomik zararla çıkmayı hedeflemiştir. Bütün dünyayı etkisi altına alan bu salgında birçok Avrupa ülkesi ve Amerika Birleşik Devletleri sağlık sistemleri çökmüş, insanları ölüme terk etmiştir. Bütün dünyayı etkisi altına alan bu salgınla birçok Avrupa ülkesi e, sınıfta kalmıştır. Çok şükür ülkemizde böyle bir durum yaşanmamış. Sağlık Bakanlığımız ve sağlık çalışanlarımız bu süreçte insanüstü gayretler sergileyerek bu salgının daha da büyümesini engellemiş olup önümüzdeki günlerde Covid on dokuz için geliştirilen aşılar devletimizce temin edilip halkımızın kullanımına ücretsiz olarak sunulacaktır. Ancak bu süreçte bizler de yeniden tırmanışa geçen hasta ve vefat sayılarını dikkate alarak sorumluluğumuzun farkında olmalı, maske, mesafe, temizlik kurallarına mutlaka riayet etmeliyiz. Kurallara uyarak hem sağlık çalışanlarının yükünü hafifleteceğiz, hem de bu illetten hep beraber kurtulacağız. Bu hastalık sebebiyle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, tedavi görenlere acil şifalar diliyoruz. iki bin yirmi bir yılı bütçesinin devletimize, milletimize hayırlı olmasını diliyor. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.